Şu an canım çekebilir. Yani dedim, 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 dedim yine dedim. Yani size e, shorts videomda mini prenslerimizi, e, mini prenslerimi göstermek istiyorum. Ve minik minik çok tatlılar. Hepsi böyle çok seviyorum. <coughs> Bir de, bir de minik minişini göstereceğim. İki tane var. Onlar da zaten iki yüz. Anladınız mı? Bir tane. Bir tanecik. Bu mu ya? Bu mu? Ya. Arkadaşlar ya bir tane vermeyin ya. Toca bacı size sesleniyorum. <laughs> Bir tane vermeyin. Böyle bir sürü bir sürü basınca böyle güzel oluyor. Ay ya. Bir kere bastım ama ben. Allah'ım ya. Neyse. Ee, arkadaşlar şimdi ekmekçiye gidelim. Ekmek. Abi bir dakika arkadaşlar. Ne oldu? Ay aşkım bebeğim. Ay aşkım bakabiliyorsun sadece. Ay aşkım. Arkadaşlar kedime uzaktan baktım da ya çok tatlıydı. Ben de bakmış oldum. <laughs> Aa, bunlar paralı. Aa, bu yılbaşı şey işte paralı değil mi bunlar? Nasıl almış? Burada oluyor, görüyor musunuz? Bakın nasıl buldum. <laughs> Şimdi ne oluyor? Hmm. Sandviç. Yeah. Arkadaşlar burada da sandviç var. Bunu da ye. Bunu da. Aa, nereye gitti? Ye. Şunu da ye. Her sandviç aşığıyım ben. Sandviç. <laughs> Arkadaşlar ya. Ya neyse buradan gidelim ya. Ne yapalım? Ya yarın Hemencecik bir ikinci partı çekmek istiyorum. İki, ikinci part diyorum. İkinci bölümü. Ay. Ay. Ha, ha. Böyle. Arkadaşlar çok güzel. Evet. Ay, ay belim ağrıdı. Aa, bakın çok tatlı. Ay çok Ay, çok tatlı. Hmm, uyuyacağım şimdi burada. Heh, düşüyorum, düşüyorum. Buradan düşüyorum. Buradan düşüyorum. Arkadaşlar ben ay. Şuraya bastım zannettim. Ay, bence ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Videoyu sonlandıralım çünkü yani çok bir şey yapamadım artık. Yani görüşürüz. İyi ki varsınız. Minik, minik tavşanlarım.